Aselsan kısa tepkisi hareketler oluştursa da bir önceki yapmış olduğu zirve bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığı için kısa geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış. yüz seksen bir otuz bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirip bir önceki zirve bölgesi olan yüz seksen sekiz elli üzerine çıkış sağlama ihtimalini devam ettirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz yüz seksen bir otuz bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesine kadar tekrar bir geri çekilme durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir. yüz yetmiş dört yirmi bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini devam ettirebilir. Fakat yüz yetmiş dört yirmi bölgesi altına geçişler de oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktasında bulunan yüz altmış iki yetmiş beş bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşma durumunu yüz yetmiş dört yirmi altındaki kapanışlarda göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle en yakın direnç bölgesi yüz seksen altı üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz doksan üç bölgesine kadar bu tepkisi hareketleri devam ettirebilir ve yüz doksan üç bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan iki yüz bölgesine ve daha sonra da kanal bölgelerimizin üst noktası olan iki yüz on bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir.
Ereğli kısa yükselişlerle yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine yaklaştı ve o bölgeye yakın bir şekilde haftayı kapattı. yirmi dokuz yetmiş beş. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası otuz bir elli ve daha sonra da otuz iki elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında en yakın destek bölgemiz bir önceki hedef bölgesi yirmi sekiz yetmiş beş ve yarı yarıya stop bölgemiz yirmi sekiz yirmi beş olacak. Bu bölgelere kısa geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Şayet yirmi sekiz yirmi beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak yirmi yedi kırk beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan yirmi altı altmış beş bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa altındaki kapanışlarda geri çekilmenin derinleşme ihtimaliyle karşılaşacağından dolayı yirmi altı altmış beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altındaki kapanışlarda mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Garanti Bankası geri çekilme güç kazanma durumunu devam ettirip bu hafta için yarı yarıya stop bölgemiz yüz kırk altı elli altında kapanarak kesin stop bölgemiz yüz kırk iki bölgesine yaklaştığını görüyoruz. yüz kırk iki bölgesi altındaki kapanışlarda geri çekilmenin bir sonraki destek bölgesi ve kısada yapmış olduğu bir önceki dip bölge olan yüz kırk elli bölgesinden sonra derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşabilir. O yüzden yüz kırk iki bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip şablon bölgemizin alt destek noktası yüz otuz yedi seksen ve daha sonra kanal bölgelerimizin alt destek noktası olan yüz otuz iki ve bir sonraki en önemli destek bölgesi yüz yirmi beş bölgelerine kadar geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. O yüzden yüz kırk iki bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. yüz kırk iki bölgesi altına geçişler oluşturmadan tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde yarı yarıya stop bölgemiz yüz kırk altı elli en yakın direnç noktası olacak. O bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yüz kırk sekiz on beş bölgesine kadar tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. yüz kırk sekiz on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz elli iki ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz yüz altmış bölgesine yönelebilir.
Kardemir'de kısa tepkisi hareketleri devam ettirip bir sonraki hedef bölgemiz otuz iki elli bölgesine yönelse de o bölgede kanal direncinden bir geri dönüşle yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi dokuz yirmi beş bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturmuş. Bu bölgede tutunmayı devam ettirip tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini sürdürecektir. Fakat yirmi dokuz yirmi beş bölgesi altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi olarak yirmi sekiz elli bölgesi var. Bu bölge altına geçişlerden sonra da kesin stop bölgemiz olan yirmi altı doksan bölgesine kadar geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. yirmi altı doksan bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir ve yarı yarıya stop bölgemiz yirmi dokuz yirmi beş bölgesi altına geçişler oluşturmadan tekrar tepkisi hareketleri oluşturabilir. Bu bölgede önemli direnç olarak yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesi olan otuz bir altmış bölgesinden sonra bir sonraki hedef bölgemiz olan otuz iki elli bölgesine kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Petkim başlatmış olduğu yükseliş durumunu yakın hedef bölgemiz yirmi iki elli bölgesine yaklaştığı esnada geri çekilme, güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve yarı yarıya stop bölgemiz yirmi otuz bölgesi altında kapanış durumu oluşturduğundan dolayı geri çekilme güç kazanma durumunun ara destek bölgesi on sekiz seksen beş bölgesine kadar devam etme ihtimalini oluşturabilir. Bu bölge altına geçişten sonra da şablon bölgemizin alt destek noktasında bulunan en önemli destek bölgemiz ve kesin stop noktası olarak takip etmemiz gereken on yedi yetmiş beş bölgesi var ki bu bölge altına geçişlerden sonra tekrar geri çekilmenin derinleşme ihtimali dahi oluşturacağından dolayı on yedi yetmiş beş bölgesi altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu mutlaka değerlendirelim. Bu bölge altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin kanal desteği olan on beş bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı on yedi yetmiş beş altında yapılan stop durumundan sonra bu bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Ara destek bölgesi on sekiz seksen beş bölgesinde tutunmayı sağlayarak bu bölgeden tekrar tepkisi hareketler oluşturabilir ve yarı yarıya stop bölgemiz yirmi otuz bölgesi en yakın direnç noktası olacak. yirmi otuz bölgesi üzerindeki kapanışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yirmi bir elli bölgesi en önemli direnç noktası. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak bir sonraki hedef bölgemiz yirmi iki elli ve şablon bölgemizin üst noktasını test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası yirmi beş bölgesine kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Türk Hava Yolları başlatmış olduğu yükseliş durumunun yakın hedef bölgemiz üç yüz elli bölgesine yaklaştığı esnada geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış. O yüzden üç yüz yirmi altı doksan beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop noktamızı önemseyelim. Bu bölge altına geçişler devam ederse ara destek bölgesi üç yüz on beş yetmiş bölgesine kadar da geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. Fakat bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturup üç yüz elli hedef bölgemizi gerçekleştirdikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine de geçiş sağlayacağından kanal bölgelerimizin üst noktası üç yüz yetmiş beş ve dört yüz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Tekfen başlatmış olduğu yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası yüz on sekiz bölgesinde tamamlayarak o bölgeden geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve yüz sekiz yirmi beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş oluşturduğundan dolayı ara destek bölgesi yüz iki yetmiş beşi ve daha sonra da kesin stop bölgemiz olan doksan yedi yetmiş beş bölgelerini önemsememiz gerekiyor. Çünkü bu bölgeler altına geçişler devam ederse geri çekilmenin derinleşerek bir sonraki destek bölgesi doksan üç ve şablon bölgemizin alt destek noktası seksen yedi bölgesine kadar devam etme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden doksan yedi yetmiş beş bölgesi altında kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. doksan yedi yetmiş beş bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir ve yüz sekiz yirmi beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz en yakın direnç noktası olacak. O bölge üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece Geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali sürecektir. yüz sekiz yirmi beş bölgesi üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve kısada oluşturmuş olduğu zirve bölgesi yüz on sekize ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz yüz yirmi beş bölgesine kadar yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Tüpraş yakın hedef bölgemiz yüz yetmiş beş bölgesine yaklaşsa da üzerine çıkış sağlayamamış fakat o bölgede tutunma durumlarını devam ettirdiği için yapacağı tepkisi hareketle beraber yüz yetmiş beş bölgesi üzerine çıkışları sağlama ihtimalini sürdürüyor. Şayet geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi yüz altmış altı elli bölgesi en yakın destek noktası. Bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet bu bölge altına geçişler oluşursa yüz altmış bir elli bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz ve şablon bölgemiz alt destek noktası olan yüz elli beş bölgesinde de kesin stop bölgemiz var. Bu bölgeler altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir ve yüz yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından öncelikle şablon bölgemizin üst noktası yüz yetmiş sekiz elli ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası yüz doksan beş bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını yüz yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.